Samsunspor kendi evinde Fenerbahçe ile 2-2 berabere kaldı.
Yani gönül isterdi işte burada şeyleri konuşalım.
Burak, evet.
Fenerbahçe'de şu oyuncu niye bu verimi vermedi? Bu oyuncu takıma uydu. Ali Başkan hele şükür en sonunda şeytanın bacağını kırdı. Acun Ilıcalı'nın etkisiyle takım yerine oturdu. Değil mi?
Yani
Ya da hadi onu diyemedik. Ya Samsun maçını şöyle bir oturup konuşalım. Samsun maçında ne oldu filan. Bunu konuşacak ne tat var, ne hava var. Yani ben hani
Fenerbahçeliler de yani.
Fenerbahçelilerde <laughs> evet. Yok yani hani sıkıntı şu. Neyse onu sonra söylerim. Ya Fenerbahçesizlik de ligi etkiliyor bence. Ligin gidişatını da etkiliyor.
Hiç
Belki anlık mutluluk rakip ya yok ya yani çok mutlu olacaklarını düşünmüyorum insanların.
bence Galatasaraylılar memnundur bu durumdan <laughs> sanki. Ya tabii ki de şimdi birinden birini ayırmak çok zor bu takımları. Bir olmazsa
Evet. Ya hayır, Fenerbahçe'nin gerçekten <laughs> düştüğü durum beni üzüyor.
o Oğuz'un yüzünde güller açıyor yazmış. <laughs> Twitter'dır.
Yok be ya, biz objektif şekilde yorumlamaya çalışıyoruz burada durumları.
Evet.
Ya ben sana direkt sorayım o zaman. Bu Mourinho'nun yazmışlar zaten. İstatistiğini tutmuşlar. Öne geçtikten sonra niye topu karşı takıma veriyor?
Evet.
Yani bir de Anadolu takımına sanki bana Chelsea ile Arsenal'le Manchester United'la oynuyor.
Abi ben bilmiyorum. Yani gerçekten evet. Anlam da veremiyorum. Yani hani ya hiç mi çalışmıyorsun lige? Hiç mi görmedin? Şimdi Mourinho'yu eleştirmek de çok kolay bir şey değil ama biz de abi 9 haftadır burada yönetiyorsun.
Evet.
Hep şeyi düşünüyoruz. Ya acaba lan bu adam şey mi düşünüyor? Avrupa'daki turları geçebilmen için ne lazım? Biraz da savunmayı yapabilmen lazım, değil mi?
Evet.
İşte oraya mı hazırlık yapıyor acaba? Takım o felsefeyi mi aşılamaya çalışıyor? Ama savunmayı da yapamıyor ki Fenerbahçe. Hani topu verdiğinde Samsun'a yedin işte ikinciyi. İlki de yedin.
Yani öyle. Ya şöyle bir şey var.
Göztepe'den iki tane yedin.
Göztepe'den Kasımpaşa'dan yiyordun beraberliği az daha.
Kasımpaşa'dan yiyordun. Yani zor, ben hatta zor bir taraftar grubu olan, yani kendi takımını iten taraftar grubu olan deplasmanlarda Fenerbahçe zorlanıyor. Yani İsmail Kartal dönemi Fenerbahçe'yi hatırlayalım. Çok üst bir düzey oyun, önde basan, maçı koparan, deplasmanda puan dahi vermeyen. Orada da içeride sıkıntılar yaşanıyordu. Ya bilmiyorum, ben Mourinho üzerinden okumuyorum durumu. Mourinho'nun hataları olsa dahi yine Mourinho üzerinden okumuyorum. O hataları yaptıran bence sıkıntı. Yani 7 senedir Fenerbahçe denenmediği bir şey kaldı mı? Teknik direktörler değişti, futbolcular değişti. En iyileri geldi. Yani Fenerbahçe'nin almadığı oyuncu yok.
Değil mi? Bir Osimhen almadı işte. Deminden eleştirmiştik. Yani Fenerbahçe şu transferi yapmadı diye eleştirebileceğimiz son iki sezonda bir şey var mı? Bu kadrosu da çok iyi. Geçen seneki kadrosu da çok iyiydi. Hocalar geldi. İyi hocaları getirdin.
Daha kimi getirecek?
Jorge Jesus geldi.
Mourinho'dan
Yani kim gelecek yani? Şu an Fenerbahçe kimi getirip de bu? Guardiola'yı getiremeyiz abi şu an. Klopp gelmez herhalde. Bilmiyorum. Hoca teknik takım şu an takım çalıştırmıyor ama
O Red Bull Leipzig'le futbol haklı olarak anlaştı.
Red Bull'la Red Bull'la anlaştı.
bir şey olmuş. Evet orada. Biz ne yapacağız? Yani Fenerbahçe ne yapsın da çözsün? Bence Fenerbahçe'nin yapması belli. Maalesef onu Fenerbahçe taraftarları ve kongre üyeleri o fırsatı sene başında tepti. Aziz Yıldırım'ın son ayrıldığı sezonu hatırlıyorum ben. Şöyle bir kıyas yapacağım. Ali Koç'un en başarılı senesi geçen sene değil mi?
Evet.
Son haftaya kalıp şampiyonluğu alamadı Fenerbahçe geçen sene. İlk defa son haftaya götürebildi. Aziz Yıldırım'ın da en kötü senelerinden birisiydi o Aziz Yıldırım'ın yıkıldığı sezon. Fenerbahçe yine Obafemi Martins'in penaltı golüyle Denizlispor ya da Akhisar hatırlamıyorum. Galatasaray yendi, şampiyon oldu. Son haftaya kaybetti. Aykut Hoca'ya neler deniyordu? İşte savunma futbolu oynatıyor. 85 gol attı o sezon Fenerbahçe. Ve o günlerde Fenerbahçe'nin bazı efsaneleri şunu söylerdi.
Ben kusura bakma,
Artist. <chuckles>
Ne oldu?
Martins dedin ya, Obafemi Martins dedin. O başka biridir.
Aa, olur mu ya? Gomis, Gomis, Gomis.
He.
Özür dilerim ya. Özür dilerim
Ulan ben de
<laughs> Hani
ya. Obafemi Martins ne?
sırayla güldüm. Ali'ye bakıyorum. Ali de bana bakıyor.
<laughs> ben ulan dedim kim acaba?
<laughs>
En azından düzeltelim.
Gomis abi. Gomis penaltı golü attı.
Evet.
Tamam. Özür dilerim. İyi oldu. Aykut Hoca'ya neler dendi? Aziz Yıldırım'a neler dendi? Dedi ki bazı efsaneleri Fenerbahçe'nin maça gitmeyin dedi. Oynasınlar kendi. Desenize şu an o açıklamaları yapsanıza.
Öyle.
Fenerbahçe kendi kendine oynasın. Yani Fenerbahçe şu an o durumdan daha mı kötü durumda? Ben burada Aziz Yıldırım'ın övgüsünü yapmak için konuşmuyorum ama Aziz Yıldırım'la biz 3 sene şampiyon olamamıştık. 4'e gidiyordu, değil mi?
Doğru.
Ya, olabilir de evet, yani tabii ki Fenerbahçe taraftarı şampiyonluk ister her zaman ama 6 senedir de olamıyoruz. 6 sene Fenerbahçe şampiyon olmadı, 7'ye gidiyor ve bu sene sene başında aday çıkmıyor. Bir tek eski başkanımız aday oldu. Ve garip bir şekilde onu seçmedik. İşte güçlendirilmiş Ali Koç neymiş? Acun Ilıcalı destek olacakmış. Siyasi şeyleri çözecekmiş.
İşte birkaç tane adam. Tamam, iyi Fenerbahçelilerdir, zenginlerdir. Ama ne, ben şu an Fenerbahçe yönetiminden 3. adamın adını hatırlamıyorum. Bir Hulusi Belgü var. Dördüncü, ya bilmiyorum mesela Oğuzkan, sen Fenerbahçe yönetiminden birisini biliyor musun şu an?
Burak Kızılhan var galiba.
Evet. Müthiş bir insan o da.
Onun da ismi başka şeylerle anıldığı için biliyorum sadece. Yani haberi çıktığı için.
Müthiş yani. Evet.
Başka yok, bu kadar.
Ama Aziz Yıldırım'ın yönetimlerinden 5.
Benim saydım.
6. adamı ezbere bilirdik ya. Yani Fenerbahçe taraftarı zaten bilirdi de Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar nefret ederdi ama 7.
Abi bilirdin tabii ki de ya.
adamı bilirdi yani. 7. adamı diyorum yani. Nihat Özdemir'den tut Abdullah Kiğılı'sına.
Murat Ülker'ine herhalde.
Bu Murat Ülker dışarıdan
Vardı da destekli.
Evet.
destek olurdu. Ferit Şahenk destek olurdu. Yok hiç yani bu adamların adını duymuyoruz şu an. Ferit Şahenk Fenerbahçe'nin kaç tane sponsorluğunu yapardı? Şu an niye yapmıyor? Ya bu ilişkiler niye kurulmuyor? Bilmiyorum. Çok ilginç. Yani Fenerbahçe çok çözülecek bir durumda değil gibime geliyor. Yani şeyi de görüyorum. Intruders çok uzun şeyler yazmış da biraz onlara bakmak istedim.
O okuyacağım ben şimdi. Eğer şey yaparsam okuyayım.
Ben çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam sen söyle sonra da Intruder'la şeyini okuyalım.
Ben Intruders'ın dediklerine katıldığımı belirtmek istiyorum.
<laughs> Dur lan, okusaydık keşke.
Sen okuyabilirsin.
<laughs>
<laughs> Ben okudum.
Yazmış.
Ben okudum.
Belki taraflı bakıyorum ben ama Fenerbahçe hep rakiplerinin yaptığı ile ilgileniyor. Bu çok mantıklı cümle. Ali Koç hep durmadan birini suçluyor ya da Galatasaray'da çok uğraşıyor. Gidip Levent Mercan, Oğuz Aydın attı şans aldı, şans vermiyor. Yerine yeni oyuncular aldığı için Oğuz'u alamadığı için Yunus'tan yeniden topçu çıkartmak zorunda kaldı Galatasaray. Belki de şans hep Galatasaray'ın yanında, bilmiyorum. Bir de 2002 sonrası Fener gene böyle bocaladı bir sezon sonu. Bütün genç yetenekleri toplamıştı. Tuncay, Selçuk Şahin, Serkan Balcı, Kemal Aslan. O dönemin ümit milli oyuncularını sonra o kadronun verimini çok aldı mesela. Alex'le süsleyip demiş.
2001 sezonu Galatasaray UEFA Kupası'nı aldı.
Evet.
Bir sezon sonra da işte Fenerbahçe çok kötü. 6. bitirdik ligi. Ben abi hasta oldum o gün. Bak daha 11 yaşındayım. Kahveden maçı izliyorum, eve geldim. Tamam mı? Şeye yenildi. Malatyaspor'a Fenerbahçe yenildi ve 6. oldu, UEFA'ya dahi gidemeyecek durumdaydı yani. 5 takım gidiyordu o zaman. Fener 6. oldu. Intertoto'ya bile gidemiyordu. Eskiden hatırlayın Intertoto vardı.
Evet.
Çok dert etmişim. Hasta oldum. Tamam mı? Arkadaşın dediği gibi ondan sonraki sezon işte Fenerbahçe gençlere yöneldi. Selçuk Şahin, Volkan Demirel, Volkan Kartal'dan geldi. Selçuk İstanbulspor'dan. Tuncay o sezon da vardı. İşte o 6-0'lık sezon. Sakarya'dan gelmişti.
Mahmut Hanefi onu da getirdi.
Kenan Mahmut Hanefi bir iki sene sonra geldi.
Yani tam. He.
Ama o da çok umut veren bir oyuncuydu bu arada. Olmadı. Kemal Arslan vardı, Gaziantepspor'dan alındı. Yani Fenerbahçe 6-7 tane genç Türk oyuncusu aldı. Üzerine Hooijdonk'u getirdi. Birkaç da ligi bilen yabancı ve Avrupa'dan yabancı getirip şampiyonluğa ulaşmıştı. Ama o ulaştığı sezonda bir plan vardı. Bir program vardı. Ve o planı programı devam ettirecek, denetleyecek bir başkan ve yönetimi var. Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçe'de yıllardır eksiklik bu. Yani şu an örneğin Galatasaray maçı. Ya Fener sanki yenilirken Galatasaray çok normal bir maçı yenilir gibi oynadı. Ya Galatasaray'a karşı kendi sahanda 2-0 mağlupsun. Galatasaray basıyor. Bu şeyle falan açıklanacak bir durum değil. Yani işte Galatasaray Fenerbahçe'den iyi. Böyle bir şeyle açıklanabilecek bir durum değil. Müthiş bir sıkıntı var Fenerbahçe'de psikolojik olarak.
En ya şöyle bir şey var. Galatasaray Fenerbahçe'den iyi olabilir ama Fenerbahçe en kötü sezonda 6 attı mesela.
Ya onu diyecektim zaten. Yani şimdi mesela bu derbi maçlarında iyilik kötülüğün önemi yok.
Evet.
Kim daha motive olduysa kazanır.
İşte aynen. Böyle.
Ya biz yıllarca Saracoğlu'nda Fenerbahçe berabere kalmazdı Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Trabzon'la. Yenerdi yani. Bunun nedeni motivasyondu. O döneme bakın, 20 sene Fenerbahçe Galatasaray'a yenilmemiş. 20 sene Trabzon'a yenilmemiş. 20 sene Beşiktaş'a yenilmemiş. Ama o 20 senede Fenerbahçe'nin 17 şampiyonluğu, 13 şampiyonluğu yok. 8 Fener olmuş, 9 Galatasaray olmuştur.
Arada Beşiktaş.
İşte neyse yani hani evet arada Beşiktaş Trabzonspor olamadı o dönemde hiç şampiyon.
Allah razı olsun. Hatırlattığın için teşekkürler.
Hani yani demek istediğim şöyle bir durum yok ya, Fenerbahçe müthişti de Galatasaray'ı hep yeniyordu. Hayır, Fenerbahçe'de bir motivasyon vardı. Ali Koç'ta bu yok. Yani yapamıyorsun artık. Bilmiyorum ne göreceğiz de Ali Koç Fenerbahçe'den ayrılacak. Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'yi bırakmadan Ali Koç Fenerbahçe'yi bıraksın. Tek diyebileceğim o yani. Ne diyeyim yani artık. Hani
Maçı falan da konuşmaya gerek yok zaten daha.
yok, maçın nesini konuşacaksın ki yani şimdi Fenerbahçe 2-2 puan kaybetmişsin.
İki. Geri al.
Hani gittin şu an 8 puan fark var Galatasaray'la.
Evet.
Hani neyi konuşalım? Çok önemli bir şans var ama Fenerbahçe için. Bir tek onu söyleyeyim son kez. Manchester United maçı. Manchester United maçı şanstır yani.
<laughs> Olacak.
Yenebilirsen şans.
Burada mı oynuyor? Deplasmanda mı?
Burada, İstanbul'da.
Burada mı?
İstanbul'da. İstanbul'da, İstanbul'da.
İşte mesela bu maça öne geçtikten sonra yap defansını. Kimse bir şey demez niye defans yapıyorsun. Sen Göztepe Kasımpaşa'ya, Samsunspor'a ne geri çekiliyorsun yani?
Ya
Ya şimdi orada da şöyle eleştireyim mi? Özür dilerim Oğuz. Şunu da söyleyeyim de. Biraz dertliyim. O zaman şunu deriz abi sen. Ya kardeşim Mourinho'yu buraya getirdin. Koyamadın mı Volkan Demirel'i bu adamın yönetimine? Şeyine, ekibine. Koyamadın mı? Kimse artık yani bir Fenerbahçe. Eski Mourinho ile çalışmış.
Dilini bilen bir tane oyuncusu yok mu Fenerbahçe'nin? Serhat Akın'ı koyamadın mı ya? Rakip olmuşlar beraber Anderlecht'le Chelsea maçında. Yani
Serhat Akın'ı şu an hiç koyamaz herhalde. Geçmiş olsun diyelim tekrardan ona da.
evet, çok geçmiş olsun.
Ameliyata girmiş herhalde o da. Tekrardan. O zaman Fenerbahçe'yi de bitirelim. 3 takım, evet tabii ki de ya.
Bir iki bir şey söyleyebilir miyim ben?
Ben hiç bir anda bitirdik ama sana söz vermeden.
Evet.
Buyurun.
Şimdi ben Burak'a baştan sona katılıyorum.
Evet.
Yönetimsel anlamda evet çok büyük sıkıntısı var ama ben bir iki kelimem var, cümlem var Mourinho'ya.
Evet.
Yani biraz dinledim de puan kaybından sonra başka yorumcuları da işte hem sosyal medyada hem televizyonda duyduk, okuduk vesaire. Bazı noktalar var Mourinho ile alakalı bence. Abi yani sürekli siz Türkler, siz Türkler, siz Türkler böyle alışmışsınız, böyle böyle. İlk geldiği günden itibaren sürekli bir şikayet hali. Sezon başladığından beri sürekli Okan Hoca ile alakalı laflar. Babacım sen Türkiye'de yaşamıyor musun? Türkiye'de değil misin? Türkiye'deki takımı yönetmiyor musun? Yani hani başka bir ülkede yaşayıp başka bir yani Türk vatandaşı olup da başka bir ülkede yaşayan insanlar olur ya, sürekli Türkiye'yi kötüleyen, siz öylesiniz, böylesiniz. Hani o tarzda konuşuyor sürekli de yani sen bu ülkede yaşıyorsun. Bu ülkenin iki en büyük, şöyle en büyük yani geçen sezonu ilk ikide bitiren 3 puanla şampiyonluğu kaybetmiş takımından birini çalıştırıyorsun. Doğru mu?
Doğru.
99 puan almış, 99 gol atmış. En başarılı sezonlarından birini geçirmiş. Son hafta şampiyonluğu kaybetmiş. Sondan bir önceki haftada şampiyonluğu deplasmanda yenmiş bir takımı çalıştırıyorsun. Ve El Nesiri'leri sen istedin. Birçok oyuncu senin isteğin doğrultusunda geldi takıma benim bildiğimiz, duyduğumuz kadarıyla.
Doğru, doğru.
Yani hiçbir şeye katmadın ki takıma. Ya bu sanıyorum işte niye Tottenham'da son 10 yılı niye Tottenham'da, Roma'da geçtiğinin biraz da göstergesi aslında Mourinho'nun. Oralarda çalışa çalışa şampiyon bir takım nasıl oynatılır veya şampiyonluğa oynayan bir takım top oynar veya oynatılır. Bundan biraz uzak kalmış. Çok kendini yukarıda görüyor ama o Special One diye tabir ettiğimiz Mourinho değil bu. United'a gittikten sonra muhtemelen o United öncesi ve sonrası diye düşünüyorum Mourinho'nun kariyerini. Buraya gelen de işte United'dan sonrakisi.
Buraya gelen de büyük ihtimalle Arabistan öncesi diyelim.
O da son. 3 evreye bölelim. O 4 evreye bölelim. İlki tercüman olarak girdiği Barcelona kariyeri. Sonrası işte Porto, Inter, Real Madrid, Real Madrid'e kadar olan kariyeri Porto ile Real Madrid diyelim.
Inter, Chelsea,
Sonrası da işte United ve sonrası United, Tottenham,
ikinci Chelsea dönemi.
Roma, Chelsea ve Türkiye dönemi.
Aynen.
En sonda işte Arabistan dönemi.
Bu arada Takip etmiş diyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Adamın adı o. Amına koduğum takip etmiş. Teşekkürler. <laughs> İyi geceler. Geceniz güzel <laughs> geçsin demiş.
Ulan hiç beklemiyordum ya.
<laughs>
Ben görmedim yani.
Yani adamın
Adamın adını falan deyince.
adı oymuş. Ne yapabilirim? Selam ağalar, nasılsınız yazmış.
Hayır.
Bu şey gibi fena sikerim var ya şeyde.
Abi bu yıl <laughs> hani ayo bu direkt yazmış. Abi bu yıl Beşiktaş şampiyon gibi demiş ondan sonra da.
Oğlum
Zor.
şey diyebilirdin yani.
Zor.
Tam adını söyleyemeyeceğim bir arkadaşımız bizi takip etmiş falan.
Adam kendi yazmış, ne yapabilirim? Diyeceğiz tabii ki ismini de.
Zor.
<laughs> O zaman <laughs>
Aa, ulan ben çıkamadım. Pardon kardeşim, ismin evet biraz yasaklı.
yasak, ismi yasaklı ama söyledik işte.
<laughs> Ne diyeyim yani.
Sağ olsun takip etmiş, gelmiş, yorum da yapmış. Fener'i de burada bitiriyoruz o zaman.
Hoş geldin. Zaten bitti herhalde <laughs> bir iki dakika önce Fenerbahçe YouTube için yani.
<laughs> Aynen.